Toprağım. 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 Elin boş kaldı toprağım. Toprağım. Ne? Mehmet. Bekleyin bir dakika. Toprağım. Toprağım. Hadi geç. Sayım çeksin. Toprağım. Dur. Dur gel. Ben alıyorum. Toprağım.
İlham abi bir tane daha versene buraya.
Baba bak 10 numara bir şey buldum.
Bir
tane daha alabilir miyiz?
Yok, koyacak ses yok. Ben koyuyorum.
Bu asırlardan beri devam eden bir gelenek. İnşallah bizden sonra da bu geleneği devam ettirirler. Pilavlarımız etli, lezzetli.
Kaç kişilik yaptık?
500 kilo et, 500 kilo bulgurumuz var. Evet. Yani toplamda bir ton 3500-4000 kişilik etimiz var.
İsmail Efe Mudurnu'muzda yıllardır bu yazgırlık geleneğini yürüten bir kardeşiniz olarak diyorum ki bu yılda 2025 yılında da yine bayramlarımızı başladı görüyorsunuz. Pehlivanlarımız er meydanlarında. Atasporumuz olan güreşi canlandırıyoruz. Bütün misafirlerimizi en güzel bir şekilde ağırlıyoruz. Geleceğe bu sporu aktarmaya çalışıyoruz. Gençlerimizi bir nebze olsun bu sporu sevdirip, bu spora alıştırıp atasporumuzu yaymak istiyoruz. Bu da Mudurnu'muzun bazı köylerinde yapılan bir bayramlar. Sabahtan Mevlid-i Şerif, dualar. Daha sonra etli pilav ikramı, arkasından ödüllü güreşlerle genelde 20'ye yakın köy bu hacet bayramları yapmakta. Evet. Böyle geleneklerin yapılması lazım. Böyle geleneklerimizin devam etmesi lazım ki gençliğimizi buralara, her meydanlarına, atasporumuza çekelim, alıştıralım. Kötü alışkanlıklardan, kötü gidişattan bir nebze olsun uzaklaştırmış, özümüze dönmüş oluruz elhamdülillah.
Bir centilmenlik ödülü daha. AK Parti Kadın Kolları Başkanım Sevim Hanım buyursunlar. Bir centilmenlik ödülü pehlivanımıza. Buyurun pehlivanım.